Hocam metafizik uygulamalarında sıklıkla geçen bir konu var. Yedi sırlı harf konusu. Bize biraz bundan bahseder misin?
Bu harfler azap harfleridir.
Bu sırlı yedi harfin geçmişte başardığı neler var? Bunları da metafizik istihbarata sorabilir miyiz?
Celcelet'in de diyorlar şeyi başlangıçta bu, bu yedi harf.
Yedi harf. Yedi harf dediğiniz.
Yani yedi harfin bereketiyle oldu diyorlar.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu yedi sırlı harf ile uygulamalarda bulunacak mı?
Sayılar ruhlara tesir eder, harfler cisme tesir eder. İstanbul'un fethinde kapıyı açan anahtar buydu diyorlar.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Yine ilk videomuzda Zulkarneyn Aleyhisselam'dan bahsetmiştik.
Evet.
Aynı mekandayız. Çok önemli bir mekandayız. İnşallah on yedi Şubat'ta Cumartesi günü beraber bu mekanı gezeceğiz. Bu mekanla birlikte Yerebatan Sarnıcı'nda gezeceğiz. Çok güzel mekanlar hocam. Gerçekten de böyle uhrevi bir havası var.
İnşallah, evet.
İlginç şeyler de yaşadık girerken hocam yine. <laughs> Olmazsa olmuyor artık.
Evet, tekrardan da rica ediyoruz arkadaşlardan.
Alıştık artık yani.
Bu cami gezilerine benzemiyor. O yüzden küçük kardeşlerimizi getirmeyelim.
Evet.
Yani yetişkinler gelsinler sadece. Hani kötü bir şey anlatmıyoruz, kötü bir şey de yaşamıyoruz ama e, evet.
Ama ilginç ilginç bir uhrevi havası var. Bir de hocam bazı şeyler de yaşadık girerken. O da yaşanması mı gerekiyordu yine?
Evet. Öyle bir şey.
Öyle diyorum, sonra diyorlar ki ya Koray hocam bazen videolarda oluyor ya, mesela geçen siz böyle yaptınız Hazreti Süleyman'da biri bir şey geliyordu varlık hani he, engellediniz falan.
Ya orada bir sıkıntı vermek istediler bize, veremediler. Öyle diyelim.
Ürperiyoruz. Diyor ki ya Koray hocam işte korktu falan. Ya korkmak değil, ürperiyoruz diyor arkadaş. Yani biz de biraz hani refleks yapalım ya, bu hiç yaşamadığımız bir şey.
Refleks. Evet.
Hocamın sayesinde buna da alışıyoruz.
Peki o videonun arkasındaki videoyu niye orada çekemedik? yüz tane karga tepemize geldi arkadaşlar.
Evet.
Kalk kalk diye diye bizi oradan gönderdiler.
Vallahi saldıracaklardı yoksa.
Yani çekim, çekim yaptırtmadılar.
Garip bir olay yaşandı.
Evet.
E, bu olaya Zeki Çiftçi, sevgili Zeki Bey de şahittir yani. Manolyo Turizm'in bu anlamda rehber rehberimiz. İşte on yedi Şubat'ta görüşeceğiz.
İnşallah.
İnşallah Zeki Çiftçi de dostumuzla beraber, rehberimizle beraber İsmail Hocam ve ben tarihi ve metafizik anlamda büyük o eski Bizans tarihi yeraltı sarnıçlarını tek tek gezeceğiz inşallah. E, siz sevgili dostları da bekliyoruz. Gerekli bilgileri Manolyo Tur'dan alabilirsiniz. Zaten biz konuşurken orada bakın afişte hemen orada geçiyor, altta bir numara var. O numarayı arayıp gerekli istediğiniz sor, sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Bu anlamda da önemli. Valla Zeki Bey sağ olsun. Zeki Bey yine bize açtın buraları, açtırdın. Orta Doğu ve Balkanların hakikaten en önemli rehberlerindensin, onu da söyleyelim. Yani mutlaka danışsınlar sana.
Allah razı olsun.
Yurt dışında da yapıyorsunuz değil mi şeyler? Yurt dışı konusunda da bayağı uzman. Onu da söyleyelim. Hocam bugün yedi sırlı harfi konuşacağız.
Evet.
Valla ben de merak ediyorum. İlginç. yedi sırlı harf. Biz yedi sayısını konuşmuştuk hatırla.
Evet.
Hocam yedi sayısının öneminden bahsetmiştik.
Hı hı.
Şimdi yedi sırlı harfi konuşacağız. yedi sırlı harf nedir? Bu ne? Yani ilk defa belki de bizim değil mi kanalda nasip olacak.
Yok yok. Yani biraz havas konusunu bilen arkadaşlar hani bilinen bir şey.
Heh.
Ama çok belki göz önünde değildi.
Evet.
Ee, biz sadece bunu yine gelen talepler doğrultusunda hani mübarekler açısından, yani tezgahın diğer tarafından nasıl gözüküyor?
Evet.
Zaten bu işle ilgilenen metafizik uzmanların bildiği bir konu.
Benim bilmediğim bir konu hocam. Çok merak ediyorum.
İnşallah.
<laughs> Öyle diyeyim.
İnşallah sizin de faydanız olur.
Amin inşallah. Hocam metafizik uygulamalarında sıklıkla geçen bir konu var. Yedi sırlı harf konusu. Bize biraz bundan bahseder misiniz? Buyurun.
Evet, böyle bir şey var. Zaten alimler kitaplara yazmışlar. Derinlemesine incelemek isteyen arkadaşlar yazılı kaynaklara da bakabilirler. Yazılı kaynaklarda var bu arkadaşlar. Şimdi mübareklerin söylediği şey. Yani tam bu yedi tane harf var ama yani tam yirmi sekiz tane harf var. Veya Arap alfabesinden bahsediyorsak.
Hı hı. Evet.
Bunların özelliği arkadaşlar, bilen arkadaşlar bilirler. Bu harflerin hiçbirisi Sure-i Fatiha'da yok. Fatiha suresinden düşürülmüşler. Yani Cenab-ı Allah nasıl bir kelam ettiyse Fatiha suresinin yedi ayetinde bu yedi harfi kullanmamış. Çünkü diyorlar ki, deniliyor ki bu harfler azap harfleridir. Yani azaptan kasıp sadece hani şey olarak algılamayın. Ruhlarımız daha önce evvel yaratıldı ya.
Hı hı.
Ama cisim, cismin içine hapsedildi. Yani bir zulme, zul, zulüm bir şeyin ait olduğu yerden alınarak ait olmadığı yere konulmasıymış.
Hı.
Şimdi tabii ki ruhlar da bu dünyaya ait olmadığı için aslında bir nevi Allah zalim değil tabii ki de bir nevi olmamız gereken yerde değiliz. İmtihan sırrı gereği. Ha işte peki eğer ki diyorlar ki bu yedi harf olmasa sizler de bu dünyada olmazdınız diyorlar. Yani bu yedi harfin nasıl bir enerjisi?
Hikmeti büyük herhalde.
Evet, tabii ki doğal olarak metafizikte de kullanılıyor.
Peki hocam hangi harfler bunlar?
Bunlar hangi harfler? Arap alfabesinden birincisi F harfi.
Evet.
İkincisi Cim harfi, üçüncüsü Şın harfi, dördüncüsü S harfi peltekse, beşincisi Z harfi, altıncısı H harfi peltek H, yedincisi Z harfi arkadaşlar.
Evet. Evet. Hı.
Şimdi bu harfler, dikkat edin hepsinde de nokta vardır, noktalı harflerdir. Hazreti Ali Efendimiz'in sözü müydü? İlim bir noktaydı, onu cahiller çoğalttı diye.
Hı, evet.
Evet, ne hikmetse bu yedi harfin yedisi de noktalı harf. Allah biliyor hikmetini, biz bilmiyoruz. Bu harfler Koray Bey aynı zamanda her bir harfin esma, Allah'ın esmalarından karşılığı var. Mesela F harfi Allahu Teala'nın fert esmasına işaret ediyor. Cim harfi Cebbar esmasına işaret ediyor. F, Cim, Şın, Şekur esmasına tekabül ediyor.
Şın dedik.
T harfi, evet, sahabesi bakabilir arkadaşlar, inceleyebilirler.
Yani hepsinin bir esması var. Hı hı.
Yani buradan şu anlaşılabilir. Yani Cenab-ı Allah dünyaya ait. Bakınız sayılar ruhlara tesir eder, harfler cisme tesir eder.
Ha, bak bu çok önemli.
Yani heh, sayılar ruhlara tesir eder, harfler, huruflar cisme tesir eder.
Hocam bunu bir daha söyleyelim. Sayılar ruhlara tesir eder. Evet. Hı.
Hatta mesela vefklerde bu ona göre kullanılır. Ve işte e, hatta mesela e, fetihlerde falan çok lazımdır bu bilgi. Mesela savaşırken, fetih yaparken.
Evet. Ayasofya'da, Ayasofya'da da görmüştük ki hocam toprak vefki vardı.
Evet.
Orada Ayasofya'da.
Evet, o koruma amaçlıydı.
Hı hı.
Bunun gibi yani Cenab-ı Allah bizleri bu diyara bu yedi harf üzere tutuyor.
Hı.
Yani bizleri bu diyarda tutan bu harfler.
Bu harfler.
Evet, mübareklerin söylediği bu.
Peki hocam, evet, peki yine mübareklere sorabiliyor muyuz? Yani bu yedi sırlı harfin metafizik alemde ne gibi tesirleri var?
Onlar da mesela cisimden beri oldukları için bu harflerden korkuyorlarmış. Ve diyorlar ki bu harflerin hadimleri var. Onlar sizin için de şedid varlıklar, bizim için de diyorlar. Bak insan için de şeditlermiş yani. Güler yüzlü değiller anladığımız kadarıyla.
Hmm. Ha, o da evet.
Zaten Allah'ın Cebbar esması da var o yedi harfin içinde biliyorsunuz. Bunlar dediler ki biz o esmalara dayanamayız. Yani o esmaların şeyin, o harflerin ve esmalarının hadimlerinden dayanamayız. Onlar şedittirler. Yani biraz zor ceberutturlar diyor.
Onu da bir bilmemiz lazım yani.
Evet.
Ne gibi hocam tesirleri oluyor?
Bak yine sorduğunuz bir soru. İşte fırsat eğitimi çıktı gene. Özellikle diyorlar ki define tılsımı açmada kullanılabilir.
He.
Defineyi koruyan cinleri kaçırtmada kullanılabilir.
Bunun bir tesiri var yani o anlamda.
Evet.
O da önemli.
Hatta mesela şeydir, onun bir de mührü var arkadaşlar. Yine biz arkadaşlar yayınlarlar. Geçmişte de kullanılmış. Gerek korunma amaçlı vefklerde, çeşitli yazma uygulamalarında, hayır, iyilik tılsımlarında, güç tılsımlarında bu yedi harfin mührü de kullanılmıştır.
Yani bu anlamda da önemli.
Evet.
Bu sırlı yedi harf ile geçmişte ne gibi büyük işler başarılmış? Yani bu sırlı yedi harfin geçmişte başardığı neler var? Bunları da metafizik istihbarata sorabilir miyiz?
Diyorlar ki Hazreti Süleyman Aleyhisselam da çok kullandı bu harfleri diyorlar.
Hmm.
Cinlere birçok iş yaptırdı diyorlar. Yine yani iş yaptırdı derken esas gücün kaynağı değildi. Ama kullandığı enstrümanlardan biriydi diyorlar. Fetihlerde çok kullanmış Müslümanlar özellikle. Ve en önemlisi diyorlar İstanbul'un fethinde kapıyı açan anahtar buydu diyorlar.
Hmm. Bak çok önemli hocam bilgi.
Hı hı.
Bu da bir fırsat eğitimi bilmiyorum.
Bu da evet şimdi geldi.
Çok önemli bilgi. Yani İstanbul'un kapısını açan önemli o tılsımlardan, o harflerden şey oluşmuş.
Şimdi şudur, anahtarı kimin kullandığı da önemli arkadaşlar.
Akşemseddin mi Fatih mi?
E, kime hürmet ediyorlar?
Akşemseddin'e mi?
Evet.
Ha.
Öyleyse bakın arkadaşlar, madem ki e, mübarek de kendini andırdı burada. Müsait kardeşlerimiz onun da ruhu için bir Fatiha, üç İhlas gönderelim.
Evet, Akşemseddin Hazretleri.
E, imkanı olan arkadaşlar Bolu vilayetinde Göynük ilçesinde ziyaret ettikleri zaman o, o beldede yine aynı bu yedi harfin esmalarıyla Allahu Teala'nın dilekte bulunsunlar.
Ha, bak çok önemli bir şey söyledin.
Çünkü niye? Sır daha önce o mübarek tecelli etmiş. Ha, umulur ki belki onun bereketine, hani onun açtığı yol hürmetine belki faydası daha bir şey olabilir.
Evet, Bolu'daki kardeşlerimize de buradan söyleyelim. Bolu önemli bir yer.
İnşallah bir gün Bolu'ya gitmek de nasip olur.
Çok çok önemli, sırlı bir yer. Gidelim. Hocam gideceğiz de işte bu Bolu kazısından dolayı biliyorsunuz bizi almıyorlar. <laughs> Öyle bir sıkıntı var şimdi. <laughs> O önemli.
Ve Bolu'nun eski adı Bol Ulu'ymuş.
Bolulu.
Hı? U- Ulusu Bol.
Bol bol ulular var.
Evet.
Ha, ulu şahsiyetler.
Ee, ben de e, üniversite yıllarımı orada geçirmiştim.
Evet.
Çok değişik tecrübeler yaşadık. Gerçekten mübarek bir belde. İnsanları da çok güzel seviyoruz.
İnşallah. Ama gideceğiz hocam.
Bak asamız da inşallah.
Kısa zamanda gideceğiz.
Asamız da oradan gelmişti zaten.
Evet. Yani kısa zamanda gideceğiz. Bolu'ya gideceğiz.
İnşallah. Hele bahar zamanı da geliyor.
Ee, Bolu kazısında burada lafı geçti. Şimdi demesinler niye İsmail Hoca konuşmuyor? Konuşmuyoruz. Çünkü Bolu kazısı ile ilgili bir birkaç uyarı geldi. O yüzden ben de konuşuyordum. Ben de bıraktım hocam biliyorsun. Daha da anmıyoruz. Buradan da kapatalım konuyu. Devam edelim. Peki bu harflerin meşhur Celcelutiye duası ile ilgili ne gibi sırları var? Bu arada geçenlerde beni de yolda bir takipçim çevirdi. Hocam Allah rızası için İsmail Hoca ile Celcelutiye ile ilgili bir yayın yapın diye. Onu da yapacağız kısa ama olayla ilgili ne gibi ilgisi var Celcelutiye ile ilgili?
Şimdi Celcelutiye belki tek başına bir video veya bir de yetmeyebilir hocam. Çok bereketli ve esas önemli olan yok.
Video serisi yapmamız lazım.
Ahir zaman için çok fayda, e, ahir zamanda kullanılacak olmasıymış.
Hmm.
Zaten ahir zamandayız. Hani hep diyoruz ya, Peygamberimiz demiş.
Şey dediniz hocam, bir video yetmez dediniz ya.
Hı hı.
O zaman video serisi yaparız.
İnşallah dua edelim.
Celcelutiye bir, Celcelutiye iki.
Ee, sevgili izleyicimiz de dua etsinler. Çünkü dualarını gerçekten hissediyoruz.
İnşallah. Nasip olursa. Evet.
Ve bazen teşekkür ediyor. Biz istedim Allah'ım şunu anlatsınlar diyorlar diyor. Anlatıyorlar diyor. Yani belki bize öyle ilham geliyor yani.
Evet.
Sizin duanız hürmetine.
Yani. Aynen öyle.
Tabii ki muhtaç olduğumuz şeyleri isteyelim inşallah. Diyorlar ki hani Celcelutiye kasidesi veya sırrı Hazreti Ali Radıyallahu anh Efendimiz'e ilham edilmiş. Ona atlas bir örtüde, mana aleminde atlas bir örtüde gösterilmiş.
Hmm.
İlk gördüğü de bu yedi harfin şey mührüymüş. Ve diyorlar ki hani ilim bir noktaydı. Oradan çoğaldı.
Hı hı.
Mesela Celceluti'nin de nasıl ki Besmele'nin sırrı bes, bağının noktasında. Celceluti'nin de diyorlar şeyi başlangıçta bu, bu yedi harf.
Yedi harf. Yedi harfte gizli.
Yani yedi harfin bereketiyle oldu diyorlar.
Hı.
Celceluti'de mesela hatta bakın yedi harfin arkadaşlar onları bir kelime şeklinde de oku, ses, ses veriliyormuş. Feceşin sasazin diye okunuyormuş. Ve hatta bu bu kelam, bu kelimeler cel, gerçek Celcelutiye'de beyitlerde de geçiyormuş. Yani daha da şimdi başka şeyler söylüyorlar. Bakın türevlerini biliyor diyorlar. Başka Allah'ın esmalarına kombine edilebiliyor diyorlar. Biraz daha şimdi konunun dışına çıkıyoruz ama bayağı bilgi geliyor.
Dışında evet.
Yani bu konu yani hakikaten sırlıymış yani.
Bir gün çekelim hocam.
Sır çünkü arkadaşlar öğrendikçe daha da
Evet. Sevgili takipçilere de bir şeyimiz olsun, böyle hediyemiz olsun, çekelim.
inşallah.
Onlar da faydalansın.
Hı.
Hocam peki son olarak şu soruyu soracağım. Mübareklere sorar mısınız? Ahir zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam, yine Mehdi Aleyhisselam'ı soruyorum hani çünkü önemli yani bunu sormamız lazım.
Hı hı.
Bu yedi sırlı harf ile uygulamalarda bulunacak mı?
Şimdi diyorlar ki şu anda Müslümanların en büyük sorunu ne? Dünya üzerindeki bir buçuk milyar Müslümanın en büyük sorunu ne? Yani arkadaşlara soralım.
Vallahi benim aklıma çok şey geliyor da.
Ne sizce? En büyük, en başta.
Birlik olamamamız.
Aynen. Evet. İttihat olamamamız.
Evet.
Tarih boyunca bu olmuş mu? Peygamberimizden sonra olmamış. Hep illa bir bölüme, illa bir tevfik olmuş ama tabii ki imtihan sırrı gereği olmuş bunlar. Hani geçmişe tabii ki suçlamak haddimiz değil. Herkes kendi doğru anladığı bir manada kendince doğru veya yanlış bir şeyler yapmış.
Evet.
Onun da mükafat veya hesabı tabii ki Allah-u Teala'ya ait. Diyorlar ki ruhlar farklı, coğrafyalar farklı, beklentiler farklı. Neden? Bir de diyorlar ki bakın anasırın dört unsuru var ya. Hani toprak, su, ateş, hava.
Hava, su. Evet.
Evet, bu her insanda cisminde var bunlar. Ve her bir insanda bir tanesi daha baskın. İnsanları diyor bir araya toplayan manyetik güç.
Sadece bir kişide, Türkiye'de bir kişide hepsi eşit değil mi hocam?
Evet. Evet.
O bir kişinin kim olduğunu söylemeye gerek var mı yok mu?
Bırak, izleyicimize bırakalım.
Söylemeyelim. Türkiye'de çok önemli bir kişinin o dört unsuru aynı ortamda, yani nötr.
Hı hı. Nötr. Bir hiçbir faiz değil.
Evet.
Eğer öyle olmasaydı zaten şu anda görevinde kalamazdı.
Evet. Neyse.
Yani neyse. E, çünkü şu var.
Söyledi kim olduğunu kim.
Hangisi fazla dedik ya. Oradan manevi kanca atılabilir. Ama milyonda bir, belki milyarda bir insanda bu nötr olduğu zaman bu kişiye manevi kanca atamıyorsunuz.
Hmm.
Ne yapacaksa özgür bir şekilde yapıyor. Ne demiştik? Heh. Mehdi Aleyhisselam neyi başaracak hocam?
İttihad-ı İslam başaracak. Yani Müslümanları inşallah tek sancak altında derc edecek ve onlarla Allah'ın vaat ettiği fetihleri yapacak.
Birleştir. Mezhepler falan da kalkacak. Tarikatlar vesaire.
İnşallah yani dinimiz özüne dönecek. İlk başladığı noktadaki haline.
Heh. Tarikatlar, mezhepler hepsi gidecek.
Onlar tabii, bunlar tabii zamanla ihtiyaçtan doğan olmuş olan şeylermiş. Ama tabii ki her şey başladığı gibi biter. Yani dinimiz de garip geldi, garip bitecek. Tabii onlar o mübareğin görevleri, vazifeleri.
Evet.
Yani bizim hani anlayacağımız manada veya bizim mübareklerin anlayacağı manada şunu söylüyorlar. Yedi harf sayesinde Mehdi Aleyhisselam hava, su, ateş ve toprak fevklerini birleştirecek diyorlar. Yani insanları bu şekilde, hani hatta Avatar filminde de diyor ya, her bir insan mesela ya suya hükmeder ya ateşe, ama Avatar dedikleri ne yapıyordu?
Hı.
Hepsine hükmedebiliyordu. İşte Mehdi Aleyhisselam da bu yedi harfin bereketiyle diyorlar, bütün uns- bu unsurlara hükmedeceği için de diyor bütün insanları toplaması daha kolay olacak diyorlar. Yani daha, daha doğrusu bütün inananları toplaması.
İnşallah. İnşallah hocam. En büyük temennimiz zaten o konuda bu.
İnşallah. İnşallah Cenab-ı Allah bizleri de, sevgili izleyicilerimizi de doğru, tabii biliyorsunuz şu anda çok kişi iddia ediyor ve en doğrusu Allahu Teala bilir.
Doğrusunu evet Allah Teala bilir.
Biz de Allahu Teala bırakıyoruz zaten. E, bilmiyoruz arkadaş.
Bilecekler de zaten. Hı.
Bazen soruyoruz kim diye çok soruluyor.
Söyleyemeyiz canım öyle bir şey zaten.
Hayır, şu an biz de bilmiyoruz zaten.
Evet.
Mübarekler de bilmiyorlar.
Hayatta olduğunu biliyoruz zaten.
Ama hayatta onu biliyoruz. Hayır.
Hı, önemli olan o.
Ve şunu diyorlar ki zaten şu anda aramayın diyorlar. En böyle bıçak kemiğe dayandığı anda onu fark edeceksiniz diyorlar. İnşallah. Yani Cenab-ı Allah onun yaşadığı zaman ömür olarak bizi yetiştirirse inşallah onun sancağı altında bizleri asker eylesin.
İnşallah hocam.
Onunla kutlu fetihlerde bizi de memur eylesin.
Amin. İnşallah. Bizim de en büyük temennilerimizden biri bu. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey?
Tekrardan geziye gelecek olan arkadaşlarım ellerini çabuk tutsunlar çünkü Zeki Beyleri kontenjan dolmak üzereymiş.
Benim bildiğim bir beş on kişi falan kaldı hocam. Evet.
Tevekkül Allah. Nasibi olan nasip meselesi. Katılamayan arkadaşlar olursa da inşallah Cenab-ı Allah gerçekten katılmak isteyen kardeşlerimize afiyetle nasip eylesin inşallah bir sonraki gezilerde.
Amin. İnşallah. Her inşallah. Biz devam edecek. Bu arada Ayasofya gezilerini çok soruyorlar hocam. Bana da özelden soran var. Ayasofya gezilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Biz sarnıç arası verdik. Sarnıçlardan sonra yine yeniden Ayasofya gezisine devam edeceğiz. Çünkü Ayasofya çok çok önemli bir yer. Ayasofya'da da biliyorsun bazı sıkıntılar var. İşte üst kat, müze vesaire. Onları da yine evet, evet anlatacağız.
Gobutlanmıştı üst kattaki bölümü göstereceğiz diye.
Yine bir şekilde gelin zaten anlatacağız. Ayasofya gezilerimiz genelde herkes tarafından memnun kaldı. Çok da güzel, hep fırsat eğitimlerinin olduğu bir gezi oldu.
Elhamdülillah.
İnşallah bu gezilerimize devam edeceğiz. Aynı zamanda ilk başladığımız Fatih turlarımıza da devam edeceğiz.
İnşallah.
Sevgili Zeki Çiftçi rehberimiz önderliğinde orada Zeyrek Camii, Fatih Camii ve Yavuz Sultan Selim Camii çok çok önemli hocam. Yani ben de gittiğimde heybetli, evet.
Tadı damağınızda kalmış.
Yani muhakkak o geziye de devam edeceğiz. Gelen talepler doğrultusunda sizin de istediğiniz varsa hocam şurayı da gezelim dediğiniz, ona göre değerlendiririz. Zeki Bey atarız, sunarız Zeki Bey'e. O da karar verir, ona göre değerlendiririz biz de.
İnşallah.
Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Lütfen sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı, İsmail Hoca'ya sormak istediklerinizi, bakın çok çok önemli, böyle bakıyoruz bazı sorular var. Yani o soruyu ben nasıl sorayım? İşte diyor ki, çok özür dilerim hocam. Kağıda hocam bir yazı yaz. Sen tut onu diyor. İsmail Hoca'ya sor. İsmail Hoca sor. Ya biz burada Niyet çekmiyoruz ki, oyun oynamıyoruz ki. Gerçekten ciddi sorularınız olduğu zaman yazın. Biz de gördüğünüz gibi iletiyoruz. Hocamla da konuşuyoruz.
Şimdi bu videonun en büyük amacı arkadaşlar, bu yaklaşmakta olan tehlikelere karşı milletimiz daha geçmişte yaşanmış acıları yaşamasın.
Evet.
Bileğimiz, elimiz, ilmimiz daha güçlü olsun diye inanın. Yoksa hani daha farklı şeyler de yapıyor olabilirdik şu anda.
Aynen öyle.
Heh.
Tabii canım.
Yani ve hocam da ben de çok ciddi riskler de alıyoruz. Hani bunların amacı, biz reklam peşinde de değiliz.
Hocam zaten şeyde soruyorlar, sen de telefonla şahit oldun. Sağ olsun. Hani bazı arkadaşlar diyor ki bu yani söylediklerinizi devlete iletiyor musunuz veya devletin, merak etmeyin, devletin ilgili kurumlarıyla irtibat halindeyiz. Onu da söyleyelim.
Dediğimiz gibi biz burada şov da yapmıyoruz. Ve inanın size bu bilgileri getirmek için ben elli kilo yükün altına giriyorum.
Evet. Şimdi çektikten sonra hocam oturacak yarım saat bir yerde bir rahatlaması lazım.
Yani e, hı.
Sonra ayakta da zor duruyor, farkındayım yani. Evet, Allah sizden de razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, tekrardan Allah'a emanet olun. İnşallah on yedi Şubat'ta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.